Hazırız.
Gülme, gülme geldi.
Gül gül, sıkıntı yoktur, ben de su içeyim. Amerika'da bir yaşam iki. Ama bu geçmişte bir yaşam. Az önce Özge arkadaşımızla Amerika'da yaşamla ilgili bir video çektik. Akif de zamanında ne kadar önce Work and Travel?
altı sene önce.
altı sene önce biraz zaman aşımına uğramış anılarla Work and Travel tecrübelerini bizimle paylaşacak. Benim çok istediğim bir şeydi Work and Travel zamanında, yapamadım. Ve yapmış birinden ve bu videoyu izleyip de yapmak isteyenlere nasıl bir süreç işledi senin için? Bunları konuşacağız ama öncesinde Akif. Akif benim liseden arkadaşım. <laughs> Bu konuların çok konuşulması istenmiyordu ama ben gireceğim.
Bunlar bize hatıra kalır ya.
Aynen, kalmayabilir. Şunu izle.
Kalmayabilir, tamam aynen.
Neyse, biz iki bin on dörtte mezun olduk liseden. iki bin on, iki bin on dört aynen. iki bin on iki bin on dört arası şu an nereden baksan on yıl.
Tabii. on sene sonra.
Oha, on yıl olmuş. Bak şu an fark.
Halka, Halkapınar'dan Amsterdam'a.
Hakikaten öyle bir hikaye ve buradan da New York. Yani bunun ben buradan bir şey tam, timeline açacağım.
New York, iş Timeline abi olur. Güzel olur.
Halkapınar'dan çıkartacağım. New York, New York'tan çıkartacağım. Böyle bir hikaye. Bunu da hani aramızdaki samimiyeti hissedin diye anlatmak istedim. Başlıyoruz. Şimdi Akif, sen New York'a değil. Sen nerede yaptın Work and Travel'ı?
Benim biraz karışıktı aslında ya. New York diye gittim ben.
Tamam. Heh.
Ama değişti işler vesaire falan.
Okey, oraya geleceğiz o zaman. Ne zaman Work and Travel'a başvurdun?
iki bin on sekizde pandemiden önce e, doların yaklaşık bir üç olduğu zamanlarda baş, başvurdum ben.
Hı hı. Ben bu videoyu izleyen çoğu kişinin belki inanmayacağı bir şey. Yani zamanında dolar üç seviyelerindeydi.
Aynen. Aynen. Üçgen başvurdum işte. Ben gittim geldim zaten. üçten yediye çıktı dolar.
Oo. Şu an çok hızlı bir süreç olmuş.
Zaten şu an zaten.
Yani gittin üçtü, gelirken yedi.
Tabii tabii. Gider, ben doları yaptım işte iki bin doları yaptım. O zaman üçten yaptım.
Wow.
Geldiğimde kazandığım para yedi buçuktan bozdum.
Güzel bir kazanç.
Yani aynen.
Güzel.
Güzel bir fena, fena değil o zaman şartıyla.
<laughs> Şey, üniversitede kaçıncı sınıftaydın?
Valla üniversitede ikinci sınıftaydım.
Sen peki yani Work and Travel senin için nereden çıktı? Yani esti mi bir anda hani ben bir Work and Travel yapayım geleyim mi dedin? Yoksa ya var mıydı böyle üniversite? Çünkü çoğu kişinin şeydir ya, ben bir üniversiteye gideyim ya Erasmus ya Work and Travel'ım vardır düşüncesi oluyor insanlarda.
Aynen.
Sende nasıldı?
Valla normalde Erasmus istiyordum aslında ama şey olmadı. Puanım o kadar iyi değildi.
<laughs> Ben tamam diyecektim. Puanın mı yetmiyor?
Puanım yetmedi abi, yok. Bayağı ortalamam kötüydü. Sonradan dedim ne yapabilirim, ne yapabilirim. Work and Travel var, puan istemiyor.
Ha.
Sadece böyle para veriyorsun, gidiyorsun işte.
Oradan o zaman senin zamanında ha şey iki bin dolar mı verdin sen?
Valla tam net hatırlamıyorum ama iki bin dolar civarı bir şeydi. Acente veriyorsun işte.
Hı hı.
Sana iş buluyor falan böyle. O tarz bir işlemdi. iki bin doların dışında kendi şeyim var. Uçak biletim falan var işte. beş yüz altı yüz.
Ya bütün süreç sana ait o dönemde.
Aynen, o hepsi bana ait. Sadece işte o şey anlaştığın acente şey yapıyorsun. İş buluyor.
Hı hı.
Sen işi seçiyorsun falan vesaire falan. Benim işte ikinci sınıfta Yazında oldu işte.
Hı hı.
Da ikinci sınıfın başında başladım. Sonuna kadar o işlemlerin hepsini hallettim falan derken en son işte Haziran'ın başında gittim.
Hmm, Biz lisede ulaştırma hizmetleri lojistik mezunuyuz.
Lojistik okuduk abi aynen.
Sen üniversitede de aynı şekilde lojistikten devam ettin.
Lojistikten okudum aynen.
Peki Work and Travel'da böyle bir seçeneğin var mı ya? Ben Work and Travel'ı hiç yapmamış biri olarak ve hani araştırmamış dışarıdan bir göz olarak Work and Travel benim için Amerika'da sadece çalışmak. Bildiğim tek şey garsonluk, işte housekeeping. Hani böyle biraz daha hizmet sektörüne hitap eden şeyleri biliyorum. Yoksa sen mesleğinle alakalı bir şey de yapabiliyor musun Work and Travel?
Yok abi, yapamıyorsun.
Sadece hizmet sektörü.
Yani turizm meslek okumadıysan yapamıyorsun. Çünkü zaten aslında şeyin de programın amacı, amacı zaten şey, ucuz işçi ülkeye gelsin, çok fazla şey olduğu için, talep olduğu için işçiye o hem ucuz işçi olsun hem öğrenci olsun, gelsin çalışsın gitsin.
Hı hı.
Ondan kaynaklı şey olmuyor.
Ha,
Benim bölümüm işte hani diyorum tekstil, ben tekstil çalışayım yapamıyorsun.
yok.
Genelde hep şey ikinci sınıf işler. İşte hani bulaşıktır, oda temizlemedir, garsonluktur, komiliktir vesaire falan.
Garsonluktur.
Bahçe temizleme, Luna Park vesaire falan. O tarz işler hep.
Senin o sıkıntı yaşadığın süreç neydi? Neye başvurdun, ne buldun, ne değişti?
Çok fazla şey oldu benim ya, sıkıntı oldu. Buradan giderken acente bana dedi işte sana iş buldum. Tam böyle bir ay kaldı gitmeme. Dedi anlaşamadık, iş değişecek. İş değişti. Bir hafta kaldı, tekrar işim değişti.
Hayda.
En son benim işim gideceğim iş yani Amerika'ya gittiğim iş şeydi. Otobüs firmasında çalışacaktım. Beni de otobüs tutuyor.
Oho, şey mi bu muavin?
Ya aslında muavinmiş meslek.
Hı hı.
Otobüs tutuyor beni. Ben adama dedim ki acentenin şeyine. Dedim beni otobüs tutuyor abi hani. Ben çalışamam. O da diyor kardeşim de otobüse çalışmayacaksın işte aşağıda işte bavulları ayarlayacağım falan. İşte bir gittik mu- muavin.
O muavin. <laughs>
Öyle olunca dedim ben çalışamam. Yok yani yapamam bu iş mesleği.
Hı hı.
Yani üç ay çalışamam yani. Yani çünkü hani hep böyle şey oluyor.
Hap alsan da yok.
Hap yok abi. Direkt hani kusma vesaire falan giriyor işler.
Hı hı.
Ondan dedim yapamam. Orada benim biraz şey oldu böyle. Zorlu bir süreç başladı. Sonra kendi çabamla işte dedim ben yeni bir iş bulmam lazım. Yani çünkü ya dönemem geri. Çünkü çok hani o zaman bir de yani üç bin dört bin dolar belki gitti para.
Para harcadın.
Onlar hani çok kolay paralar değil sonuçta.
Tabii canım.
Dedim ben bir şekilde şey yapmam lazım. O zaman Facebook grupları vardı. Daha önce hala vardır bu işte konusunda işte Work and Travel konusunda. Oradan bir iş buldum. Ee, yani iş bulmadım aslında. Gruplara yazdım. Gruptan bir çocuk bana ulaştı. Dedi böyle böyle hani Maine'de iş var. Normalde ben New York'a gitmiştim aslında.
Hı hı.
Maine'de iş var. Çalışmak istersen hani ben sana şey yaparım, yardımcı olurum. İşte şeydi bu arada. Bulaşık yıkama, yıkamacılığı, yıkamacılığıydı.
Hı hı.
Benim kriterim yoktu zaten. Hani ben gideyim, para kazanayım, şey yapayım.
İş olsun. O fileyi taktın mı kafaya?
Fileyi taktık maalesef. Taktırdılar fileyi bize.
<laughs>
Sonra abi oradan şey oldu işte, o işe okey dedim ben. Sonra kendim başıma, İngilizcem çok yok böyle. Hani çok belli düzeyde.
Hı hı.
Çıktım oradan New York'tan. Otobüse bindim. Maine'e gittim. Çocuk beni tren istasyonundan aldı. Başladı şeyim, işim.
O kadar. Peki bu şey süreci nasıl oldu? Seni acente oraya yerleştirdi. Sonuçta oradaki iş işle senin bağlantını acente kurdu. Hani Amerika'ya giderken ya bu acente diyor ki senin vize işlemlerini acente hallediyor. Burada çalışacak bu diyor. Sen ben bu işi beğenmedim deyip başka bir yere gidebiliyor musun normal şart?
Aynen. Ya genelde çok olmuyor. Yani çok da istemiyorlar. Çünkü şey oluyor. Sponsor sana e, Amerika'dan bir şirket sana sponsor oluyor.
Hı hı.
O sponsora çok şey değiştirmeni istemiyor.
Aynen.
İş değiştirmeni istemiyor.
Okey, yani istemez de senin sürecinde nasıl işledi? Hani yasal bir şekilde mi? Sen acenteye ben burada çalışmadım burada çalışacağım deyip bildirim mi yaptın, yoksa sen aslında burada gözüküyorken diğer tarafta mı çalıştın?
Ya şöyle abi, Türkiye'deki acente çok genelde hepsi öyle iyi değiller. Yani iyi değiller demeyeyim şimdi, şey olmasın da bunu kesersin de.
Uğraşmıyorlar. <laughs> Tamam.
<laughs> Türkiye'deki Türkiye'de acenteler çok ilgi, çok hani ilgilenemiyorlar.
Türkiye'deki acente.
E, çünkü çok fazla buradan şey gönderiyor, öğrenci gönderiyor.
Hı hı.
E şimdi çünkü hep çocuk atıyorum her şeyi soruyor. E şimdi bin tane belki öğrenci var.
Ben
Hepsini dönemediği için orada biraz sen şey yapıyorsun. Hani kendin yapmaya çalışıyorsun. O zaman ben de kendim yapmaya çalıştım. Normalde çünkü hani belki üç ay çalışıyorum, belki üç buçuk ay çalışıyorsun.
senin belki bir yayın git.
Yani bir ayın gidiyor işte, hani iş değiştireyim desem bile hani yeni işe gireceksin, adapte olacaksın vesaire falan. Ondan çok hani tek kişilik bir serüven bu aslında, bu dört aylık bir serüven.
Hı hı.
Bazen insanlar şey yapıyor, ikinci bir işe falan girip ikinci bir işe çalışıp para kazanmaya falan çalışıyor. Ben kendim orada şey, işverenime dedim ki ben çalışamayacağım. İşverenim iyi çıktı Allah'tan. Dedi hani okey, yani benim sıkıntı yok.
Eyvallah.
Hani kendin iş bulursan gidebilirsin.
Hı.
Ben öyle iş bulup gidince aradım, böyle böyle ben işimi değiştireceğim dedim şeye, Amerika'daki sponsora.
Hı hı.
Okey dedi. Öyle hallettik.
Okey. Yani güzel, zorluk çıkartmamışlar.
Aynen öyle.
Bu para mevzusu ne? Mesela sen oradan ne alacağını bilerek mi gidiyordun yoksa?
Tabii ne alacağını bilerek gidiyorsun. Normalde işte en düşük on bir on iki dolar.
Hı hı.
Ama Amerika'daki çalışsan mesela vatandaşı olsan yirmi yirmi beş alacakken on bir on ikiye çalışıyorsun.
İyi, mesela az önce Özge ile çektiğimiz bölümde de mesela senin hikayen altı yıl öncesinin hikayesi.
Tabii.
Diyorsun ki o zamanın da asgari ücreti dediğin gibi on bir on ikidir ama normal bir standart yirmi yirmi iki.
Aha. yirmi yirmi beş.
altı yıl sonra da aynı paralar, yani enflasyonun şeyi yani.
Aynen, çok aman aman şey olmuyor aslında.
Aynen.
Öyle on bir on iki civarı işte. Zaten Work and Travel'da alabileceğin maksimum para on beş on altı oluyor. Hala, hani hala şu an öyle mi bilmiyorum da on beş on altı oluyor.
Hı hı.
Hani benim de on bir on iki idi. Ben çok şey değildim artık. Hani ben en son şey kafasındaydım. Verdiğim parayı çıkartayım.
Kafi.
Yani okey hani aynen borcum bu şeyim kalmasın.
Sıfırlanıp döneyim.
Kafi olsun. Öyle gittim sonra işte oraya. Öyle başladı benim şey Work and Travel serüveni.
Süper. Sen peki para harcadın mı orada?
Çok harcamıyorsun ya.
Yani sen kafanda şu muydu? Ya ben oraya gideceğim, çalışacağım, para biriktirip döneceğim mi? Yoksa çoğu kişi şeydir hani gideyim bir Amerika'yı da yaşayayım, bir miktar parayla dönsem de okeydir. Sen neydi senin kafan oraya gitme?
Ya şey değil Work and Travel ya. Ya ben gideyim dört sene Amerika hayatı yaşayayım döneyim.
Yok yok dört sene değil yani dört ay. Heh, aynen.
Pardon dört ay. dört ay yaşayayım değil. Çünkü abi dört ayın üç buçuk ay çalışıyorsun.
Çünkü ha...
Belki on gün belki on beş gün travel yapıyorsun. O Travel'da da yani şey hani aynen çok fazla çalışıyorsun.
Heh, <laughs> Çok work as travel. Saatler belli değil mi? Yani öyle bir kalay yani dokuz beş çalışmıyor musun?
Ya dokuz beş çalışırsın ama şöyle çalıştığın yerlerin hepsi genelde şey oluyor işte hani ya Washington'da çalışıyorsun ya işte atıyorum Colorado'da çalışıyorsun. Hep böyle şey hani böyle New York ve Los Angeles'ta çalışma şamk yok olmuyor yani yaşamak olmuyor.
Gezeyim, hayatı yaşayayım tarzı değil.
Genelde hep böyle daha böyle kasaba tarzı yerlerde çalışıyorsun.
Hmm.
Hani iş bittiğinde hani yok ben gideyim Amerika'yı göreyim, yaşayayım falan olmuyor.
Vakit zaten orada Amerika'dan bir yere bir yere gitmek
Yani uçakla gitmen lazım vesaire falan.
anladım.
Onlar hem maliyetli hem zaman yetmiyor.
Zaman yetmiyor. E sen o zaman işe giriyordun, işini yapıyordun, çıkıyordun, yatıyordun, gidip uyuyordun.
Eğlenmeye çalışıyorduk öyle söyleyeyim.
Yani kendi aranızda lokal eğlenceler.
Aynen aynen. Yani çok böyle şey kalıp hani o yaşadığım bölgede ne varsa artık işte alışveriş merkezi mi işte eğlence merkezi mi oraya gidip öyle standartta.
Standart. Böyle bir şey ekstrasına gitmedim. Peki sen dördüncü ay bitti.
Aynen öyle.
Kafanda şöyle bir şey oldu mu? Ya da öncelikle şunu sorayım.
Kalayım mı?
Senin için Amerika'ya gittiğinde ya bu Amerika iyiymiş falan oldu mu böyle?
Oldu.
Çünkü çok genç yaşta gidiyorsun. Oldu.
Aynen oldu canım oldu da işte o zaman şey yoktu ama hani Türkiye bu kadar şey değildi. Ee, aynen değildi.
Vazgeçilebilir bir düzeyde değildi.
Onlar şeydi hani hep böyle bir eğlence yeriydi Work and Travel aslında. Çalışıp para kazanayım, işte e, gezeyim, tozayım, Amerika'yı göreyimdi.
Hı hı.
On ben geldim zaten geldikten sonra böyle işler biraz şey olunca, zorlaşınca ondan sonra zaten şey oldu.
Bir daha gitmek de zor oldu.
Zorlaştı vesaire falan.
Aha. Sonra dördüncü ayda peki şey aklını hiç çeldi mi? Ya ulan gitmesem.
Kalayım ben.
Aynen.
Vardı kalan arkadaşlarım.
Sende neydi durum?
Ee, ya benim şeyim iyiydi Türkiye'deki konumum. Şey olarak iyiydi bu arada.
Ha,
Hani okulum devam ediyordu.
aynen.
Okulumda hani bursluydum falan.
Umutluydun.
Hani okey yani mezun olurum, iyi para kazanırım falan durumundaydım.
Bu videoda Akif'i öv- övmeyeceğim diye söz verdirdiler bana. O yüzden övemiyorum arkadaşlar. <laughs>
Aynen, aynen. Ondan işte şeydim hani okey yani bir şekilde hallederiz tekrar işte hani eğlenmeye gelirim işte ne bileyim gezmeye gelirim falan vesaire.
Hı hı, gelirsin. <laughs> Şimdi adam evlenmeye gidemiyor.
Öyle bir şey oldu işte.
Yani eğer fırsatınız varsa arkadaşlar değerlen değerlendirin yani.
Aynen öyle. Eğlenmeye değil, evet.
Bu andan sonra çıktınız çıktınız bir daha geri dönmeyin.
Evet. Evet evet. Ya benim arkadaşlarım var şimdi. Arkadaşlarımın kardeşleri var. Orada belki şimdi yeni izleyen biri olursa böyle yani yeni gitmek isteyenlerden olursa hani onlara tavsiye verecek olursam şey veririm.
Hı hı.
Hani son sene yapılmaması gereken bir şey.
Hı.
Çünkü hani vizeler çünkü artık çok zor. Turisti geçtim. Hani artık C bir vize- vizen için başvuruyorsan bile hani bir tık böyle şey yapıyorlar.
İş.
Soruşturuyorlar. Hani ondan kaynaklı hani son sene yapılmayacak bir şey. Ortalamanın biraz iyi olması lazım. Hani biraz hani ya sonuçta bir ortalaman varsa adam senin ortalamanı gördüğü zaman ya bu adam hani okul Türkiye'de iyi bir şey değil, profil değil.
Okul notuna da mı bakıyor? Hayır.
Hani öğrenci olarak hani muhtemel bir şey hani bir potansiyel gibi gibi aynen onda hani bir tık böyle hani ona dikkat etmek lazım.
<laughs> Anladım. Serseri diyor yani bu. <laughs> Şey de garip yani dört ortalamam var. Bulaşık yıkamak için aynen.
Şu bulaşık yıkamaya gitmek falan hani onlar da bir ayrı bir zaten konu da işte artık hani bir hayalim varsa Amerika'da böyle çalışayım göreyim diyorsan hani böyle ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta yapılacak güzel bir şey.
Ha, güzel bir deneyim. Seni bu iş baştaki sıkıntılar haricinde o çalıştığın yerde zorlayan şeyler nelerdi? Var mıydı ya da?
Vardı. Ben gittim ilk işte Normalde ben hani şeyim, of Amerika'ya gidiyoruz çok iyi ya falan vesaire falan. Abi gittim bulaşık yıkıyoruz.
<laughs>
Dedim ben bunu yapamam. Mesela ilk e, ikinci gün veya üçüncü gün ben şey dedim. Menajere dedim ki ben de yapamayacağım bu işi.
Bırakıyorum. Akif sen de ne otobüs çalışacağım ne bulaşık çalışacağım.
Adamın odasına girdik yani. <laughs> Kanka ama hakikaten çok yorucuydu ya. Hakikaten yorucuydu. Şey oldum hani dedim ben bu işi yapamam.
Burnout. Burnout. Evet.
Aynen burnout. Ya ben Türkiye'de çalışmıştım hani garsonluk yapmıştım vesaire falan böyle hani yorucu işlerde çalışmıştım.
Hı hı.
Ama hani şeydi hani o bulaşık serüveni benim için zordu.
Bir de orada bir de tepelemesine geliyorlar değil mi?
Yani aynen geliyor sürekli geliyor sen şey yapamıyorsun falan. Dedim adama ben yapamayacağım. Adam dedi ki yapacaksın.
<laughs> Yani
Yani yapacaksın başka çaren yok hani yapman lazım. Şeyde şansım da yoktu ya ben yapmıyorum gidiyorum da değildi.
tabii canım. Ağlaya ağlaya yaptın mı?
Seve seve ağlaya ağlaya yaptık. Hani ben gün saydım.
Şey miydin? Bulaşığı tek başına mı? Ya askerlikte biraz şey böyle hani kaçamazsın.
Aynen.
Biraz askeri şey kafa. Sen tek başına mıydın çalışırken?
Türk arkadaşlarım vardı.
Yan...
Benim o da arkadaşım Türktü bu arada.
Yok yok. Odadan ziyade çalıştığın yerde bulaşığı tek başına mı yıkıyordun? Yanında bir bulaşık yıkayan daha var mı?
Vardı.
Hani sohbet edebileceğin, hani iyice böyle tırlatabileceğin noktada değildin.
Yok yok o kadar değildi ya. Amerikalılarla falan da konuşuyorduk.
Ha.
Yani sürekli irtibat içindeydik.
Ha, onu soracaktım yani sen sekiz saat veyahut da yedi saat çalışıyorsun ama sadece bulaşık değil. Hani o süreç içerisinde de hep iletişimde kalabiliyorsun insanlarla.
Tabii kalabiliyordun canım.
Senin için.
O şey olmuyordu. Ee, hani hem İngilizcen geçiyordu birazcık hem şey oluyordu falan.
Hı hı. Sana çok artısı oldu o zaman o dört ay.
Dört ay İngilizce açısından artı oldu. Bir de hayat tecrübesi açısından artı oldu ya.
Para kazandın mı?
Para oldu ya. Para oldu da işte benim bir tek hatam şey oldu. Ben geldim. Öbür sene gitmedim tekrar. Gitseydim çok iyiydi.
Gidebiliyordun.
Tabii ya Work and Travel'dan normal şartlarda hani okuduğun süre boyunca her yer yapabiliyorsun.
Ha. Süre boyunca her yaz o zaman e, birinci dönemde tavsiye ediyor musun? Hani ikinci sınıfta gitsinler dedin ya.
Ya ben şeyden diyorum hani ilk sene okul hayatın bir yaşanır, biraz tecrübe kazanırsın. İkinci, çünkü hani çok farklı bir ülkeye gidiyorsun ya.
Hı hı.
İkinci sınıfta hani hazır şeysin hani okul başladı.
Biraz daha okulun ne olduğunu biliyorsun.
Kendin biraz olgunlaştın falan vesaire lise bitti artık falan.
Hı hı.
Artık ikinci sınıf çok iyi bence ideal. Hem bize olumlu geçmesi açısından çok ideal bence ikinci sınıf.
Hı hı. Güzel. Peki Erasmus mu? Bir geriye dönsen Erasmus için kasar mısın yoksa Work and Travel bir daha Work and Travel'da değil mi?
Erasmus yaparım ben ya. Work and Travel evet.
<laughs> O bulaşık gibi daha yıkanmaz.
Ya bence ikisi de yapılması lazım.
Hı hı.
Ama Erasmus şansım varsa Erasmus yapılır abi.
Kesin.
Yani hem çünkü ama artık onlar da çok değişti. Devlet bursu vesaire falan işlemler falan.
Yani ya şöyle diyelim ya imkanı olan için diyelim. Çünkü Avrupa'da hep böyle bir sonraki videolara referans veriyorum da hani bir sonraki videolarda da Avrupa'da yaşam maliyetleri bir öğrenci için, bir asgari ücretli için, bir normal aile için nedir diye bunlar da ileriki videolarda gelecek.
İmkanı olan için aynen.
O yüzden abone olmayı unutmayın ve videolara bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Sonrasında senin başka böyle seni unutamayacağın anılar neler biriktirdin?
Valla gezme iyi oldu ya sonda.
Değil mi?
Yani para çok zor para kazanıyorsun.
Ha, bitirdikten sonra
Çok çalışıyorsun ama harcaması da bir o kadar keyifli oluyor. Yani onu
şey olmadı mı? Ulan bu kadar zor kazandık bu parayı harcamayalım değil de ulan kazandık bu parayı harcayalım mı oldu?
harcayalım oldum ben. Aslında ondan da öbür sene gidemedim. Normalde hani bazı arkadaşlarım şey yaptı.
Ha, parayı tuttu.
Çoğu arkadaşım work and travel yaptı bu arada. Hani gittiler, para biriktirdiler. Çok gezmediler. Atıyorum New York gördüler sadece.
Hı hı.
Döndüler, öbür sene tekrar gittiler. O çok mantıklıymış mesela. Ben şey dedim hani gideyim işte hani çalışayım, gezeyim göreyim her tarafı falan kafasındaydım.
Ya bak. Bir sene yeter.
Ama güzel oldu işte, hem doğuya gittim hem batıya gittim işte konserlere gittim falan.
O süper. Senin için o zaman şey favori şehrin veya bölgen neydi?
Favori şehrim hem batı oldu ya. Los Angeles tarafı oldu.
Los Angeles. Sebep?
New York da güzeldi. Daha sahil kesimi falan.
Hayat. Ha, yazlık.
Hani yaz sıcak falan vesaire falan.
İzmir'den dolayı hayat.
Keyifliydi hani. Gezmesi tabii.
Aha.
Çalışması falan çok farklı da gezmesi öyleydi.
Süper. Güzel.
Şey örnek verelim. Bu benim arkadaşım var. Ee, şimdi kardeşi şey yaptı.
Hı hı.
Ee, Work and Travel'a başvurdu. Türkiye'de biraz artık şey oldu. E, vizeler sıkıntılı oldu ya. Ondan kaynaklı erkek potansiyeli olan arkadaşların, e, başvuran arkadaşlar, yani erkek başvuran arkadaşlar biraz e, zor onay alma durumu var.
Hı hı. Harbi mi? Ya şey çok biraz cinsiyetçi olmaya başlamış hani
Birazcık öyle yani, çok bilmiyorum hani arka planda nasıl bir şey var ama işte arkadaşımın kardeşi işte e, başvuru Türkiye'den olumsuz yanıt aldı. Hani normalde öğrencisin, ortalama niye? Olumlu alman lazım işte şeyi.
yani.
Artık hani bazı şeyler e, insanlar da şeye başvuru, başvuruyorlarmış hani işte Dubai'den işte vesaire.
Ha, farklı maksat Türkiye'den başvurulmasın.
Hani yani öyle bir şey tip olsun ki hani verelim ki belki vardır bu soru işareti olan arkadaşlar.
Hmm.
Onlar şey yaparlar. Hani araştırırlar. Hani Türkiye dışında opsiyonda oldu.
Bence de bir bakın. Yani şey ha şey diyorsun, turistik olarak gittiğin turist vizesiyle Dubai'ye gittin. Ben Dubai'den bir work and travel başvurusu yapılabiliyor mu?
Doğru yapılabiliyor.
Aa süper. Hani Bulgaristan ya vizesiz gidebildiğin herhangi bir ülkeden deneyebiliyorsun.
Aynen. Dubai tercih ediliyor genelde.
Ha.
Yani hem çok vizesi çok basit alması hem bir de Dubai'den de alması kolay diye bir bilgi var.
Aa. İyi, en azından fırsat olanlar için güzel bir bilgi.
Araştırılır edilir. Aynen.
Teşekkür ederiz Akif.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Peki. Başka söyleyeceğim bir şey?
Work and Travel sayfasını bu şekilde kapatabiliriz.
Kapattık. İnşallah bu videoyu Amerika'da izleriz beraber.
Bence izleriz ya. Bence bu videoların üçüncüsü, dördüncüsü, bak sayıyorum.
Evet.
Bunların hepsi birer manifest. Amerika'da Yaşam Serisi iki, Amerika'da Vlog, Akif'le tekrardan bir araya.
Nasıl alınır Green Card?
Aynen. Bir de bizim Akif'le fix. Böyle üç dört yıl görüşmüyoruz.
Aynen.
Araya inanılmaz bir mesafe giriyor ve Uber değişimler. Çünkü ben en son seninle görüştüğümde aynen düğünümde görüştük.
Aynen, sonra direkt düğüne falan.
Ondan öncesinde de ben bir işe girmiştim, sen bir işe girmiştin. Yani ikimiz de böyle üniversiteden mezun olduk.
Aynen.
Askerlik var mı? Sende hala daha yok.
Yok. Yok hocam askerlik.
Sıkıntı.
Askerlik olmaması için çabalıyoruz ya şu an.
<laughs> Ben askere gittim, geldim, işe girdik, o zaman görüştük.
Aynen.
Ondan sonra evlendim, görüştük. Ondan sonra yurt dışına çıktık, görüştük.
Görüştük. İnşallah öyle olur ya. Hep beraber, hep beraber dört şöyle bir görüşürsek, orada bir video çekersek çok iyi olur.
Ben öyle inanıyorum. Çekeceğiz. Belki de beş. Bilemeyiz.
O da olur.
Benim soracaklarım ve söyleyeceklerim bu kadar. Bu Work and Travel konusunda merak ettiğiniz, bizim için eksik kalan veyahut da sizin farklı sorularınız varsa yorumlara yazarsanız ben Akif'e ulaşarak cevaplarınızı sizin için alırım.
Vallahi evet.
Ve videomuzu burada noktalıyoruz. Teşekkürler Akif.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Buradan yemeğe gidiyoruz. Şimdi yemek videosu geliyor.
Yemek videosu geliyor.
Ekiple yemek.
Amsterdam'da ne yemeyeceğiz? Patates.
Videoda. Ramen.
Ha, ramen tamam. Ha, ramen değil.
Videoda.
Tamam, okey. Tamam.
Akif bozma.
Tamamdır abi.
<laughs> Hadi görüşmek üzere.
Tamam.
Bye.
Hadi.
Merda.